Present Continuous Tense.
İngilizce'de şu anda devam eden eylemleri, geçici durumları ve planlanmış gelecek olaylarını anlatmak için kullanılır. Türkçedeki yor ekiyle eşdeğerdir. Konuşuyorum, çalışıyorsun, yürüyor gibi. Bu yardımcı fiiller am, is, are yardımcı fiilleri ing eki alan fiille birleşince Türkçedeki yor anlamını veren be fiilinin çekimleridir. Asıl anlamı taşıyan kısım fiilin ing'li halidir. Hepsinde şu anda, şimdiki süreçte olan bir eylem vurgulanır. Eğer be fiilinin yapısını henüz öğrenmediysen önce sayfamdaki The Verb Be videosunu izlemeni öneririm. Konuyu daha iyi anlaman için. Şimdi olumlu, olumsuz ve soru nasıl yapılıyor onu öğrenelim. Şimdiki zamanda olumlu cümle kurmak için önce özne, sonra özneye göre be yardımcı fiilinin çekimlenmiş hali ve ing eki almış bir fiil getirilerek cümle tamamlanır. Mesela ben şu anda ders anlatıyorum. Bunu nasıl söyleyebilirim bakalım. Kim anlatıyor? Ben. İngilizce'de ben öznesi I demek. Sonra ne yapıyorduk? Özneden sonra be fiilinin çekimlenmiş hali gelmeli. Onlar da am, is, are olarak çekimleniyordu hatırlarsan. Peki I öznesine hangisi geliyordu? Am. O zaman formülde öğrendiğimiz gibi önce özne, sonra ona uygun yardımcı fiilimi ekliyorum. Sonra öğretme işini temsil eden fiilim teach. Onu da ekleyip sonuna ing ekini getiriyorum ki öğretiyorum anlamı versin. Bu cümlede de you öznesiyle başlamışız. You yani sen anlamına geliyor. Ardından are yardımcı fiili geliyor. Çünkü you öznesiyle are kullanılır. Fiilimiz learn. Bu fiile ing takısı getirerek learning haline dönüştürmüşüz. Sonra da English nesnesi gelmiş. Olumlu cümle oluşturmayı öğrendik. Bu cümleyi de sen oluşturup yoruma yazmayı dene. Olumsuz cümle kurmak için yapmamız gereken tek şey özne veya fiil fark etmeden sadece yardımcı fiilden sonra not olumsuzluk ifadesi eklemek yeterlidir. Aşağıdaki iki cümleye baktığımızda yardımcı fiili dikkate almadan sadece not olumsuzluk eki eklemek yeterlidir. Olumlu olumsuz cümleden sonra şimdi soru nasıl soruluyor ona bakalım. Artık olumlu, olumsuz cümle kurmayı biliyoruz. Çok detaylara girmeden soru cümlesi kurarken yardımcı fiili cümlenin başına getiriyoruz. Yani yapı şu şekilde oluyor. Şimdi bu olumlu cümleyi soru cümlesine çevirelim. Bunun için yardımcı fiili cümlenin başına getiriyoruz. Hepsi bu kadar. Bu ikinci cümleyi de sen soruya çevirip yoruma yazmayı dene. Buraya kadar izleyip faydalı bulduysan, videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Peki şimdiki zamanda sorulan sorulara nasıl cevap verebiliriz? Kısaca onlara bakalım.
Are you studying? Yes, I am.
Veya olumsuz cevaplayacaksak.
No, I am not. Is he playing football? Yes, he is. No, he is not. Are they coming? Yes, they are. No, they are not.
Bu tense bazen farklı durumlarda da kullanılabiliyor.
Bunları da öğrenmek faydalı olacaktır. Bu konular: geçici durumlar, planlanmış gelecek ve rahatsızlık veren, yani ortada bir şikayet durumu varsa bu zaman formatı kullanılır. Hemen örneklere bakalım. Bu kullanım çok az bilinir. Eylem şu anda değil ama bu süreçte geçici olarak yapılıyorsa Present Continuous kullanılır. İlk cümlemizde bu kişi normalde belki ofiste çalışıyor ama sadece bu hafta boyunca evden çalışıyor. Bu, kalıcı bir alışkanlık değil, geçici bir durum. İkinci cümlemizde de bu kişi kuzeninde kalıcı olarak yaşamıyor. Sadece birkaç günlüğüne orada kalıyor, sonra tekrar kendi evinde yaşayacak. İki cümlede de Present Continuous yapısının kullanıldığını görebiliyoruz. Bu tarz kullanımlarda özellikle this week, these days, this semester gibi ifadelerle karşımıza çıkar.
Present Continuous Tense.
Sadece şu an veya geçici durumları anlatmak için kullanılmaz. Gelecekte kesinleşmiş planları anlatmak için de çok sık kullanılır. Bu durumda cümlede genellikle gelecek zamanı gösteren kelimeler yer alır. Ama dikkat, will kullanılmaz. Bu kullanım özellikle kişisel planlar, randevular ve programlanmış etkinlikler için uygundur. Yani bir şey sadece düşünce değil, planlanmış veya ayarlanmış olmalıdır. Sadece şu anı ya da gelecekteki planları anlatmakla kalmaz. Aynı zamanda rahatsızlık veya şikayet ifade etmek için de kullanılır. Bu durumda always kelimesiyle birlikte kullanıldığında bir davranışın sürekli tekrarlandığını ve kişiyi rahatsız ettiğini vurgular. Bu yapı, günlük konuşmalarda eleştiri, şikayet veya bıkkınlık belirtmek için oldukça yaygındır. Yani kişi aslında hep böyle yapıyor derken biraz da sitem eder. Gördüğünüz gibi Present Continuous sadece şu anı anlatmakla kalmaz. Geçici durumlar, planlı gelecek, hatta şikayet gibi birçok farklı kullanım alanına sahiptir. Bu yapıyı ne kadar çok örnekle duyarsanız, o kadar kolay kavrarsınız. Şimdi sıra sizde. Öğrendiklerinizi kendi cümlelerinizde kullanarak pekiştirin ve bu cümleleri yoruma yazmayı deneyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.